Burayı özleyeceğim. Cidden mi? Böylece bırakıp gidecek miyiz?
Ne yapıyorsun?
İnsanların yok olmak üzere olan dünyasını öylece bırakıp gidemeyiz. Tabii onlar bizim sevmediğimiz insanlar olabilir. Mesela benim için bu Bay Rite. Ve onlar da bizi sevmeyebilir. Yeniden Bay Rite aklıma geliyor ama onlar hala insan.
Tatlım, ailemizin önce gelmesi gereken bazı zamanlar vardır. Bak sana söz veriyorum, ebeveyn olduğunda anlayacaksın.
Evet Mija. Bu portal tek umudumuz. Ah, bir büyücü dünyasının ucube gösterisine gitmek için yalvardığıma inanamıyorum. Yani en azından asteroidi durdurmayı denemeden hiçbir yere gitmiyorum ben. Yani güçlerimiz var, insanlar. Onları kullanalım. Justin, Max, benimle misiniz?
Dünyayı kurtardığın için tüm övgüyü tekrar almana izin vermeyeceğim. Yani evet, ben de varım. Çok uzun sürmeyecekse ben de varım çünkü yolumuzda bir asteroid var.
Tamam, o zaman anlaştık. Dünyanın kaderi bizim elimizde.